Selam eğitimin kaynağı öğretmenlere. Selam aydınlık, güzel günlere. Selam doğruyu, iyiyi, güzeli, haklıyı, haksızı ve daha nicelerini öğreten öğretmenlere. Selam sizin sımsıcak sevginize. Selam milletimizin yüz akı öğretmenlere. Selam, binlerce selam. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve saygıdeğer velilerimiz. Bugün Ulu Önder Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mektepleri Baş Öğretmeni unvanını aldığı gündür. Bugün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birden beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bugün tüm öğretmenlerimize kutlu olsun. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyerek bu kutsal günü öğretmenlerimize armağan eden baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimizi rahmetle, saygıyla ve özlemle anıyoruz. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Öğretmenlik mesleği insanlığın en şerefli tacıdır. Dünya var oldukça en temiz, en gururlu meslek öğretmenlik olacaktır. Onlara bilinen tüm övgüleri yöneltsek yine de azdır. Çünkü onlar insanlığın Simsiz kahramanlarıdır. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okulumuzun en genç öğretmeni olan Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmenimiz Kübra Kahraman'ı davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Millet Mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu güzel günü kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Öğretmenlik, kendini bu mesleğe adamış bir kişi için adını duyduğunda duraksamak ve mesleğin verdiği hisle heyecanlanmaktır. Öğretmenlik mesleği gücünü sevgiden alan dünyanın en saygın ve kutsal mesleğidir. Öğretmenlik mesleği tüm mesleklerden daha ayrıcalıklıdır. Ayrıcalıklı mesleğe sahip olduğunu düşünen birçok insanın geçmişinde kabiliyetli bir öğretmenin imzası vardır. Başarılı bir öğretmen olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, "Ben her şeyden önce öğretmenim" diyerek tüm ünvanların ötesine taşıdığı öğretmenlik mesleğinin önemini ve kutsallığını vurgulamaya çalışmıştır. Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Öğretmenlik bir bahar güneşi gibidir. Nasıl can verirse güneş toprağa, nasıl can verirse kışın ayazında donmuş doğaya, öğretmen de öyle can verir bir topluma. Konuşmama burada son verirken baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'e, şehit olan öğretmenlerimize ve aramızdan ebedi olarak ayrılmış olan tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diler, gazi olan öğretmenlerimize en içten saygılarımı sunarım. Öğretmenin toplumdaki yerinin ve öneminin belirtildiği, emekli öğretmenlerin saygıyla anıldığı ve benim gibi mesleğe yeni başlayan öğretmenlerde de mesleğin yüceliği bilincinin uyandırıldığı bu özel günümüz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Öğretmenim bilir misin seni nasıl sevdiğimi? Sorsan bana nerede yerin, gösteririm ben kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim ben de sevgin can içinde bir can gibi.
Atatürk ve Öğretmen adlı şiiri beş F sınıfından İrem Güzelhan okuyacak.
Atatürk ve öğretmenim, sevgili öğretmenim, heyecanla beklerdik seni her sabah. Günaydın derdin seslerin en güzeliyle. Bugünkü konumuz diye başlardın söze. Kara tahta önünde ak bilgilerle çırpınırdın bir şeyleri öğretmek için bize. Bayrak derdin öğretmenim, heyecanla dalgalanırdı sesin bayrak gibi. Atatürk deyince coşardın sen, yatağına sığmayan ırmak gibi. Atatürk'ü anlatınca öğretmenim, nefes almaz seni dinlerdik. Anlatırdın hayatın devrimlerini, cepheden cepheye koşardın sen. Daha da bir büyürdün gözümüzde, sanki Atatürk'ü yaşardın sen. Ellerinden öperim öğretmenim, en güzel duygularla, en güzel bilgilerle yetiştirdin bizi. Şimdi içimizde inanç, başımızda bayrak, Atatürk ilkeleri en büyük yasamız bizim. Atatürk yolundan dönmeyiz biz, meşalemiz Atatürk, sönmeyiz biz.
Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Şimdi Bilişim Teknolojileri Öğretmenimiz Emel Yıldız Çahan'ın hazırladığı videoyu izleyeceğiz.
Benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir. Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir. Sen Varsın Hep Öğretmenim adlı şiiri beş C sınıfından Belinay Tosun okuyacak.
Sen varsın hep öğretmenim. Aşımda, ekmeğimde, işimde, mesleğimde, dilimde, kalemimde. Sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, bilgi hüner, sanat desem, can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim. Köyümde, kentlerimde, yurdumun her yerinde, dağlarda esen yelde sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, bilgi hüner sanat desem, can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim.
Ben şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Şimdi Görsel Sanatlar Öğretmenimiz Gülay Dönmez'in hazırladığı Öğretmenler Günü resim sergisini izleyeceğiz.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir, öğretmen öğretir. İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin. Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir, öğretmen öğretir. İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin. Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir, öğretmen öğretir. İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin. Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir, öğretmen öğretir. İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin. Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin.
Ellerin vardır öğretmenim, memleketin alın yazısını yazar. Dağıtır kopkoyu karanlıkları, ellerin yüreklerimizde bahar. Yüreğin vardır öğretmenim, içinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu, hep vatan için çarpar yüreğin. altı G sınıfından Ekim Pehlivanlı, yedi B sınıfından Edanur Erol, sekiz C sınıfından Yağmur Ulus ve sekiz E sınıfından Bade Çarpacı arkadaşlarımız Benim Adım Öğretmen adlı şarkıyı seslendirecekler.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde. Benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her Deyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Kolum kanadım lafım belli, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım belli, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Elleri konuşuyordu öğretmenimin, barışı simgeleyen elleri. Bir tahta başında, bir kürsüde, bize, bizi öğreten elleri. Şimdi de müzik öğretmenimiz Aynur Çınar'dan bir potpourri izleyeceğiz.
Gül teninde oyalanıp süzül de gel, gül bakışlım gözyaşların silip de gel, yarim sızlar yalnızlığı bilip de gel, gül bakışlım gel. Ay büyüdü gecelerce seni beklerim, ak gerdanda gül kokulu tenin özlerim, çare bilmez dertlerimle yolun gözlerim, gül bakışlım gel. Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.